Bak, kesinlikle kötü bir niyetim yok. Sadece seninle tanışıp ismini öğrenmek istedim. Bu arada benim ismim Sultan Durani.
Reddedilmeye alışık değilsin. Bu yüzden ondan etkileniyorsun.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa! Aa, hayır!
Ne yapıyorsun? Ondan ne istiyorsunuz?
Olayı haber yapıyoruz. Kurbanla nasıl bir bağınız var?
Onun oda arkadaşı olduğunu duyduk.
Bu neden umurunda?
Ayrıca olayın sizin önünüzde gerçekleştiği söyleniyor.
Suçlu kezzap attıktan sonra kaçmış.
Bir şey söyleyecek misiniz bunun hakkında?
Orada ne yapıyorsun sen?
Seni bekliyorum.
Aklını mı kaçırdın?
Senin yüzünden.
Neden beni küçük düşürmek istiyorsun?
Hayır, ben seni onurlandırmak istiyorum. Yani seninle evlenmek istiyorum.
Şimdi beni çok iyi dinle. Senin gibi biri aslında istediği kadar kızla birlikte olabilir. Hepsi zenginliğinden etkilenir. Paran için senin arkadaşın olurlar. Ama ben asla onlardan biri değilim.
Divane Gönlüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.